Gate io borsasına üye olmalıysanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da şu an sağ üstte çıkan video kartına tıklayarak beş dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, coinedu T R kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate io borsasında People Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama öncelikle size CoinMarketCap'ten People Coin'i göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere şu an People Coin'in şu anki güncel değerini görebilirsiniz. Aşağıda grafik şemasını görebilirsiniz. Ama arkadaşlar burada en önemli kısım market kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz üzere Gate io borsasında bu coin yayınlanıyor. Gate io borsası da bu borsalar içinde en kolay alım satım yapabileceğiniz borsadır. O yüzden ben Gate io'da nasıl alıp satılacağını size göstermek istiyorum. Ama hala Gate io borsasına üye olmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak beş dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz ve kimliğinizi doğrulayarak hesabınıza para atabilirsiniz. Buradan al sat kısmından Spot Trading kısmına geliyoruz. Sol üst köşeye People yazıyoruz. Buradan People U S D T seçiyoruz. Gördüğünüz üzere şu anki People Coin'in güncel değerini görebilirsiniz. Aşağıda ise grafik şemasını. Artı ile yakınlaştırabilir, eksi ile uzaklaştırabilirsiniz. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık değişimlerini de görmeniz mevcuttur. Sağ kısımda ise emir defteri var. Daha yüksekten satmak için emir verebilir ya da daha düşükten almak için emir verebilirsiniz. Gelelim nasıl alınıp nasıl satılacağına. Örneğin ben iki yüz dolarlık People Coin almak istiyorum. Şu anki alış fiyatı sıfır yetmiş üç. Eğer ben burayı sıfır yetmiş dört yaparsam arkadaşlar arada çok ufak bir fark oluyor. Daha hızlı bir alış işlemi gerçekleştirmiş olurum. Bunu da sol alt limit order kısmından, emirlerim kısmından görebilirsiniz. Örneğin yüz dolarlık da People Coin satmak istiyorum. Burada şu anki satış fiyatı sıfır yetmiş üç. Eğer ben burayı sıfır yetmiş iki yaparsam daha hızlı bir satış işlemi gerçekleştirmiş olurum. Aynı şekilde emirlerimi limit order kısmından görebilirsiniz. Al veya sata bastıktan sonra işleminiz biter arkadaşlar. Cüzdanın Funds Overlay kısmından da cüzdanınızdaki bakiyeyi görebilirsiniz. Video izlediğiniz için hepsine çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.